Naziktir, el kızı naziktir. Değmeye gelmez, değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın kaynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Yanımda, yaşım ki canımda, uzaktasın uzakta, Ankara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını. Ankara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını.
Yerler.
Oralarda mevsim yaz mı? Buna bela saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilmiyorum ki nereden bileyim, ay kimlere sorayım, nerelere gideyim? Teselliler mi mi? Taşıyor sen gibi beni, söylenenler hayır mı şer mi? Bilmiyorum ki nereden bileyim.
Davulculuğa ilk hobi olarak başladım önceden. Sonra amcamın beni bir videoya alıp paylaşmasıyla TikTok'ta kısa sürede çok büyük izlemeler alıp Eser Yenenler Show, Kanal D İkinci Sayfa gibi programlarda yer aldıktan sonra bu raddeye geldim. Demet Akalın'ın teklifini Twitter'dan okudum, çok mutlu oldum. Onun gibi bir sanatçıyla çalışmak çok isterim. İnşallah ileriki günlerde, daha güzel günlerde hep beraber çalışmak dileğiyle. Buradan da çok teşekkür ederim teklif için. Bu mesleği elimden geldiği kadar sürdürmeyi ve devam ettirmeyi çok istiyorum. Ve gidebildiğim kadar ileri her zaman gideceğim. İnşallah daha güzel işler başarırım. Açıktan liseyi bitirip konservatuvara gitmeyi düşünüyorum. Yani inşallah uğraşıp o günleri görebilirim. Bu sene virüs sebebiyle Ramazan davulcularımız da bahşiş toplayamıyor. Bunun için de belediyelerimiz inşallah bu davulcularımızı görür, sahip çıkar. Çünkü ne bileyim bu gelenek artık biraz böyle yavaşlamaya başladı. Hani azalmaya başladı gitgide. Bunun daha da çoğalması için ve böyle bu geleneğimizin sürebilmesi için belediyelerimiz lütfen davulcularımıza sahip çıksın. İnşallah bu virüs bittikten sonra da daha güzel günler göreceğiz. Uzun zamandır eğlence mekanları, düğünler falan bunlardan da çok uzak kaldık. Keşke eski günlerdeki gibi gene eğlenip gülüp davul çalabilsek. Davulun sesi bana uzaktan da yakından da hoş gelir. Bugüne kadar Türkiye'nin de yarısını gezdim. İnşallah virüs bittikten sonra diğer yarısını da gezmek nasip olur. Güzel günler dileğiyle.